Evet, merhabalar. İlk videomuzda Bohr atom modelinin yetersizliği ve günümüz atom modelinden bahsedip kuantum sayılarını siz değerli arkadaşlarıma tanıtmıştım. Şimdiki videoda ise orbitallerden bahsetmek istiyorum. Orbitaller 4 taneydi. S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali. S orbitalinin şekli küreseldir görmüş olduğunuz üzere. Mesela 1S orbitali ve 2S orbitalini gösterdim. Şimdi 2S'nin daha büyük olması lazım çünkü baş kuantum sayısı daha büyük. S orbitalinin açısal momentum değeri sıfırdı ve S orbitalinin bir tane alt orbitali olduğu için alabileceği en fazla elektron sayısı 2'dir ve her enerji düzeyinde bulunur. Birinci katmanda, ikincide, üçüncüde, dördüncüde, beşincide, altıncıda ve yedincide S orbitali bulunur. Gelelim P orbitaline. P orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı 1'di, hatırlayınız. Ve 3 tane alt orbitali olduğu için en fazla 6 elektron alabilir bu yüzden ve enerji ve şekil bakımından bu alt orbitaller birbirinin aynısıdır. Şurada göstermişim, bakınız 2px, 2py, 2pz orbitalleri. Şekilleri de bu şekildedir. Bunları birleştirdiğimizde bir çiçek oluşuyor. İkinci ve sonrası her enerji düzeyinde bulunur demişiz. Tabi burada şunu unutmayalım. 7. katmanda bulunmaz. Bunu ifade edelim, bulunmaz. 7. katmanda sadece S bulunur. D orbitali. D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı 2 idi. 5 tane alt orbitali eş enerjili alt orbitali olduğu için en fazla 10 elektron alacak. Üçüncü ve sonrası katmanda bulunuyor. Yani 3'te bulunuyor, 4'te bulunuyor ve 5'te bulunuyor. Bir de 6'da bulunuyor diye ifade edelim. 7'de gene yok. Bunların şekilleri çok karman çorman olduğu için bilmenize gerek yok. Sadece S'yi ve P'yi bilmeniz yeterlidir. Soru bankalarında karşınıza bu çıkar. F orbitali ise açısal momentum kuantum sayısı 3'tür. 7 tane alt orbitali olduğu için 3, 4, 5, 6, 7 en fazla 14 elektron alır. F orbitali 4. enerji düzeyinde ve 5. enerji düzeyinde bulunur. 6 ve 7'de bulunmaz. O yüzden 4 ve 5'te bulunuyor diye ifade edelim.
Gelelim şimdi bu orbitallerin alabileceği maksimum elektron sayılarını belirledikten sonra bir de elektronların bu orbitallere nasıl yerleştiğini bilmemizde fayda var. O halde hemen şöyle yapalım. Belli başlı kurallarımız var. Birinci kuralımız Aufbau kuralı. Aufbau kuralı der ki elektronlar orbitallere yerleşirken en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleşirler. Bu kural içerisinde bir parantez açalım. Madelung-Klotowski ilkesi ya da kuralı diye geçer. Bu Madelung-Klotowski kuralına göre N artı L değeri, yani baş kuantum ile açısal momentum kuantum sayısı büyük olan orbitalin enerjisi de büyüktür. Mesela 1S ile 2S'yi kıyaslayalım. Bakınız 1S'nin baş kuantum sayısı 1, açısal momentum kuantum sayısı 0, toplamları 1 olur. 2S'nin ise baş kuantum sayısı 2, açısal momentum kuantum sayısı 0, toplamı 2 oldu. N artı L değeri 2S'nin büyük olduğu için bu yüzden 2S'nin enerjisi 1S'den daha büyüktür deriz. Peki N artı L değerleri eşit olursa ne yapacağız? Bu durumda da baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi büyüktür diyeceğiz. Örneğin 2p ve 3s orbitaline bakalım. 2p orbitalinin baş kuantum sayısı 2'dir. Açısal momentum kuantum sayısı 1'dir ve toplamı 3'tür. 3s orbitalinin baş kuantum sayısı 3'tür. Açısal momentum kuantum sayısı 0'dır. Toplamı 3'tür. Gördüğünüz gibi N artı L değerleri eşit çıktı bu durumda. Baş kuantum sayısı 3S'nin daha büyük olduğu için 3S'nin enerjisi 2P'den büyüktür. Birinci kuralımız anlaşılmıştır umarım. Geçiyorum ikinci kuralımıza. Pauli ilkesi, Linus Pauling. Linus Pauling bir orbitale en fazla zıt spinli olmak kaydıyla 2 elektron sığar demiştir. Bakınız burada ben size doğruları ve yanlışları gösterdim. Doğru olan zıt spinli, biri yukarı bakarken biri aşağı bakar. Şunlar ise yanlıştır. Her ikisi aynı yöne bakamaz. Geldik Hund kuralına. Hund kuralında da elektronlar orbitallere öncelikle teker teker yerleşir diyor. Çifter çifter yerleşmez. Bunu Lewis elektron nokta yapısına benzetebilirsiniz. Mesela ben sizler için 2p4 orbitalinin Hund kuralına göre hem yanlışlarını hem de doğrularını gösterdim. Mesela birincisi gösterim, ikinci gösterim ve üçüncü gösterim doğrudur. Önce tek tek orbitallere yerleştirilir. Dördüncüyü istediğim orbitale yerleştiririm. Çünkü P orbitalinin 3 tane alt orbitali vardı ve bunlar enerji bakımından birbirlerine aynı olduğu için dördüncüyü istediğinize yerleştirin. Fakat şu gösterim, Bu gösterim ve bu gösterim yanlış olur. Çünkü burada ikili doldurarak gitmiş. Bunu şeye benzetebiliriz arkadaşlar. Toplu taşımaya, gerçi bu aralar binmemekte fayda var Covid'den ötürü ama toplu taşımaya bindiğimiz zaman öncelikle ne yaparız? Herkes önce koltukta tek oturmayı yeğler. Eğer koltuk boşsa boş koltuğa gidip tek oturmayı yeğliyoruz. Ama otobüs ilerledikçe ve otobüs dolmaya başladıkça bütün koltuklar doluysa sonra ikileriz o koltukları. Elektronlar da öyle. Önce orbitalleri tek tek doldururlar. Eğer halen yerleşecek elektron varsa bunu ikileyerek devam ederler. Bu kurallara göre elektronların orbitallere yerleşim sırası şu şekildedir. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2. Arkadaşlar bunu bazen öğretmen arkadaşlarım say say para say para say, dedemin parasını say, dedemin parasını say, Fadime'nin dedesinin parasını say şeklinde ezberletip aklınızda kalmasını istiyor. Ben ise sizlere şunu tavsiye edebilirim. Birinci katmanda bilgiyi bilsek yeterli. Bir tek S var. İkinci katmanda 2S ve 2P. Üçüncü katmanda 3 tür orbital var. Dördüncü katmanda 4'tür. Beşinci katmanda gene 4 tür vardır. Altıncı katmanda 6S, 6P, 6D ve 7. katmanda. Bunu sorularda bir kenara yazarsanız ok yönünde sıralayabilirsiniz. Elektron dağılımını bu şekilde açabilirsiniz. Ezberlemenin bir anlamı yok. Bu şekilde gitmek daha mantıklı diye ifade ediyoruz. Evet, böylece elektronların da orbitallere yerleşimi bu şekilde olur. İster böyle ezberleyin, isterseniz benim yaptığım gibi bir köşeye yazın sınav anında çaprazlama şeklinde gidebilirsiniz diye ifade ediyorum. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.